Kadir Suresini okuyoruz. Önce ben okuyorum, sonra birlikte okuyacağız. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Evet, şimdi birlikte okuyoruz. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnna enzelnahu fi Leyletil Kadr. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. والروح فيها بإذن ربهم. من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. مطلع الفجر. الله أكبر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر.
Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Selamun hiye hatta matla'il fecri. Allahu Ekber.
سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
Evet, şimdi burada dikkat edilecek yerler. Bunları söyleyelim bir. İnna derken tutuyor ve uzatıyoruz. Enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadr derken kaf kalın, dal ince, ra kalın. Dalı ince okuyun. Ve mâ edrâke mâ leyle. Şimdi orada kemâ leyle gibi olmasın. Ve mâ edrâke mâ değil. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Mime vurgu yapın, ayrılsın.
Leyletul kadri hayrun min derken dudakları geri çekip tutuyoruz. Min elfi şehr. Şehr ra'yı kalın okuyun. Tenezzelul melâiketu ve ruhu. Burada ha'yı ince okuyalım ama h şeklinde okur pek çokları. Ve ruhu derler. Ona dikkat edin. Ve ruhu değil, ve ruhu. Fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Şimdi emr, biraz sonra onu söyleyeyim. Hiye hatta madla'il fecr. Madla'il derken mim ince, da kalın, lam ince. Ayn ince. Madla'il değil, matla'il değil. Madla'il fecr. Cimin kalkalesini güzel yapın, ra'yı kalın okuyun. Şimdi burada vakfı muanaka var. Vakfı muanaka üç tane nokta bir vakıf alametinin üzerine konur. Üç tane nokta arka arkaya gelir. Bazen kelim aynı cümle içinde, yani ayet içindedir. Bazen biri ayet içinde, diğeri ayet sonunda gelir. Şimdi <clears throat> aynı alamet üzerinde ise ikisi de aynı alamet ve şeyin içinde, ayetin içinde geliyorsa birisinde durmayı tercih eder. Yani birincide durursak ikincide geçeriz. Birincide durmadıysak ikincide illaki dururuz. Aynı alamet üzerinde ise. Aynı alamet üzerinde ama birisi ayet içinde, diğeri ayet sonunda ise ayet sonunda olanda durmayı tercih ederiz. Ayet sonunda olanda. Ayetin içindekinde değil, sonunda olanda durmayı tercih ederiz. Fakat birisi daha kuvvetli bir alamet üzerinde, diğeri zayıf alamet üzerinde ise kuvvetli olanda durmayı tercih ederiz. Yani mesela birisi cim üzerinde, diğeri kif üzerinde. Kif daha kuvvetli olduğu için kif üzerinde durarız. Veya biri cim üzerinde, diğeri de lam elif üzerinde yahut da zay, sat üzerinde ise ne yaparız? Cim üzerinde olanda durmayı tercih ederiz. Bunun örnekleri var. Onu daha sonra yine bahsederim. Şimdi <clears throat> burada ne var? Min kulli emrda lam elif var ama ayet sonu. Selamda ne var? Kif var. Kif üzerinde. Şimdi Secavendi'nin tespitine göre ne olması gerekiyor? Kif üzerinde, yani selam kelimesi üzerinde durmamız gerekiyor.
Durmayı tercih etmeliyiz, öyle diyelim. Kime göre? Secavendi'ye göre öyle olması lazım. Yalnız günümüz uleması burada itirazları var. Nerede itirazları var? Min kulli emr üzerinde. Burada diyorlar vakıf tamdır. Mana ve lafız tamamlanmıştır. Selam kelimesi öncesiyle değil, sonrasıyla alakalıdır. Dolayısıyla lam elifin buraya konulması doğru değildir diye itiraz ediyorlar. İşte o zaman oradan lam elifi kaldırdığınız zaman mana ve lafız da orada tamamlandı ve selam da berisiyle alakalı değil ise o takdirde nerede durmak gerekiyor? Emr'de durmak gerekiyor. Şimdi dolayısıyla burada tercih bize bağlı. Yani Secavendi'ye göre ben okuyorum, Secavendi'nin tespitine göre amel ediyorum dersen selamda duracaksınız. Sonrasında, öncesinde geçeceğiz. Ama bu ikinci tercihe göre, değerlendirmeye göre ise emrde durup selamda geçeceğiz. Şimdi emrde durmanın şöyle bir şeysi daha görülüyor. Ayetlerin sonlarındaki uyum. Dikkat ederseniz fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Bakınız, emr, fecr hepsi ne oluyor? Dururken uyumlu oluyor değil mi? Bu bakımdan da böyle bir sanki diğerine göre şey var. Tercih edilmesi söz konusu olabilir. Tabi sadece esas olan bu değildir. Orada selam kelimesinin öncesiyle lafız irtibatının olup olmadığıyla alakalıdır. Lafzın bu tarafla alakası yoktur diyorlar. Dolayısıyla her ikisi de haklı olabilirler. Birisine göre burada amel edeceğiz ama hangisine göre niye yaptığımızı bilelim. Niçin öyle yapıyoruz? Niçin hangisinde duruyoruz?